Açıklamamız başlamak üzere. Bekliyoruz efendim, buyurun.
Anayasa ve milli irademize sahip çıkıyoruz. Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin Hatay Milletvekili Can Atalay hakkında vermiş olduğu hak ihlali kararını uygulamayarak Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuş ve ülkemizde büyük bir yargı krizinin yaşanmasına yol açmıştır. Milli iradeyi yok sayan, anayasayı tanımayan bu anayasızlaştırma süreciyle ilgili eş zamanlı olarak örgütlerimizle birlikte basın açıklamamızı okumak üzere Sayın İl Başkanımız Avukat Bora Terzi'yi mikrofonu bırakıyorum.
Basına ve kamuoyuna. Ülkemizde Yargıtay 3. Ceza Dairesi eliyle bir hukuk darbesi yaşanmıştır. Bu hukuk darbesi milli iradeyi yok sayan, anayasayı tanımayan ve anayasasızlaştırma sürecini hızlandıran bir devlet krizine yol açmıştır. Sizlere süreci kısaca hatırlatmak istiyorum. Gezi Parkı davasında 18 yıl hapse mahkum edildikten sonra 14 Mayıs'ta Hatay Milletvekili seçilen Can Atalay'ın bireysel başvurusunu inceleyen Anayasa Mahkemesi 25 Ekim 2023 tarihinde verdiği kararında Can Atalay'ın seçilme hakkı ve kişi hürriyeti, güvenliği haklarının ihlal edildiğini hükmetmiştir. İhlal kararı sonrası dosyayı inceleyen Yargıtay 3. Ceza Dairesi 9 Kasım 2023 tarihinde verdiği karar ile Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay hakkındaki bu kararına oy birliğiyle karşı çıkarak Hatay Milletvekili Can Atalay'a yönelik hak ihlali kararına uyulmamasına, cezaevinde tutuklu bulunan Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesine yönelik işlemlere başlanması için kararın bir örneğinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmesine karar vermiştir. Yargıtay 3. Ceza Dairesi ayrıca anayasa hükümlerini ihlal edip kendisine verilen yetki sınırlarını yasal olmayacak şekilde aşarak hak ihlalinin kabulü yönünde oy kullanan Anayasa Mahkemesi'nin ilgili üyeleri hakkında gereğinin takdir ve ifası için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmasına hükmetmiştir. Anayasanın 153. maddesinin son paragrafı aynen şu şekildedir. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır. Yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Yargıtay da bir yargı organı olduğu için Anayasa Mahkemesi kararları Yargıtay'ı da bağlar.
Anayasanın 14. maddesi aynen şu şekildedir. Anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve insan haklarına dayanan laik, demokratik ve laik demokratik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler biçimde kullanılamaz. Anayasa hükümlerinden hiçbiri devlete veya kişilere anayasayla tanınan temel hak ve hürriyetlerin yok edilmesini ve anayasada belirtilenden daha geniş şekilde sınırlandırılmasını amaçlayan bir faaliyette bulunmayı mümkün kılacak şekilde yorumlanamaz. Bu hükümlere aykırı faaliyette bulunanlar hakkında uygulanacak müeyyideler kanunla düzenlenir. Yargıtay kararlarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının temel hak ve özgürlüklerini anayasada belirtilenden daha geniş bir biçimde sınırlayıcı yorum yapamaz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin hukukun evrensel ilkelerine aykırı bu kararının anayasaya karşı kalkışma olduğunu belirterek bu kalkışmanın bastırılması için bastırılması gerektiğini kamuoyuna açıklamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin mensupları bundan önce olduğu gibi bundan sonra da her türlü haksızlığın ve hukuksuzluğun karşısında durmaya, her koşul ve şartta hakkı, hukuku ve adaleti savunmaya devam edecektir. Kamuoyuna saygıyla sunulur. Teşekkür ederim.